Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bugün bu güzel çıngırağımızın ikinci videosu ile karşınızdayım. Geçen bölümde kafa bölümünü örmüştük. Şimdi ise kulaklarını öreceğiz. Bunun için gerekli malzemeler, birazcık daha kulaklarının sivri durması adına 7 numara tığ kullanıyorum. Yine aynı şekilde koton ip kullanacağım. Pembe renk. Siz dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Hemen başlayalım. Evet, hemen ilk olarak sihirli halkamı yapıyorum. Ve içine 6 tane sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, son olarak 6. Hemen ipimi çekiyorum ve kaydırma tekniği ile sihirli halkamı kapatacağım. Şu şekilde. Hemen ikinci sıraya geçiyorum. İkinci sırada ise bir sık iğne, bir artırma yapıyorum. Sayımız 9 olacak. Bu işlemi 3 kere tekrar ediyoruz. 3 oldu. 4 tek, 5 ve 6 birlikte, 7 tek, 8 ve 9. sık iğnelerimi de aynı ilmek içine yapıyorum. Şu şekilde hemen şöyle çeviriyorum, elimle düzeltiyorum. Sihirli halkamın ipini bir kez daha çekip sabitliyorum. Hemen 3. sıramızda 2 sık iğne, bir artırma yapacağız. 1, 2, 3 ve 4, 5, 6, 7 ve 8'i aynı ilmek içine yapacağız. 9, 10, son olarak 11 ve 12'yi aynı ilmek içine örüyoruz. Sayımız şu an 12. 3. sıra bitti. 4. sıramıza geçtik. 4. sırada ise 3 sık iğne, bir artırma yaparak sayımızı 15'e çıkaracağız. 1, 2, 3, 3 tane tek örüyorum. Bir tane çift.
6, 7, 8, 9 ve 10 birlikte. 11, 12, 13, 14 ve 15 aynı ilmek içine. Şimdi 5. sıramıza geçelim. 5. sırada ise 4 tane sık iğne öreceğim. 2, 3, 4, bir tane artırma yapıyorum. 5 ve 6. Sayımızı 15'ti. 18'e çıkaracağız. 4 sık iğne bir artırma. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu ikinci artırmam. Yani 12 şu an sayım 12. Tek tek sayacak olursak. 13, 14, 15, 16, 17 ve 18'i aynı ilmek içine örüyoruz. Şimdi 6. sıramıza geçiyoruz. 6. sıramızda ise 5 sık iğne bir artırma yapacağız. Sayımızı 21'e çıkaracağız. Şuraya hemen bakalım. Bir saniye. Evet. 5 sık iğne bir artırma. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7'yi aynı ilmek içine yapacağız. Bu işlemi 3 kere tekrar edeceğiz. Sayımızı 21'e ulaştıracağız. 5 sık iğne bir artırma. Evet. Son 5 sık iğne bir artırmayı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tek tek sayacak olursak şu an sayım 19. Son olarak artırmamı da yapıyorum. 20, 21.
Evet, 6, bundan sonra 7. sıra dahil 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Yani 6 sıra boyunca düz bir şekilde öreceğiz. Artırma, eksiltme yok. Her ilmeğe bir tane ilmek olarak öreceğiz. 6 sıra boyunca 21x örelim. Evet, 12. sıramız da bitti. 6 sıra boyunca düz ördük. Şimdi bundan tabii ki 2 tane öreceğimiz için bir tanesini ben hazırladım. Şimdi 13. sıramıza geçiyoruz. 13. sıramızda ise 5 tane sık iğne örüyorum. 2, 3, 4, 5 tane sık iğne, bir tane eksiltme. 13. sıramız boyunca böyle yapacağız. Yani 5 sık iğne, 1 eksiltme, 2, 3, 4, 5, bir tane eksilt. Sayımız 15 olacak. Bu işlemi 3 kere tekrar edeceğiz. 5 tane sık iğne, 3, bir tane eksiltme, 2, 3, 4, 5. Son eksiltmemizi de yapalım. Hemen 14. sıramıza geçiyoruz. Evet. Şimdi 14. sırada 4 sık iğne, bir eksiltme yapacağız. Sayımızı 12'ye düşüreceğiz. 1, 2. Hiç bilmeyenler için olabildiğince yavaş anlatmaya çalışıyorum. Anlaşılır anlatmaya çalışıyorum. Yine de anlamadığınız bir yer olursa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. 1, 2, 3, 4. 4 tane sık iğne, bir tane eksiltme. Bu şekilde ilmek belirleyiciye kadar işlemi tekrar ediyoruz. Evet, şimdi son olarak son sıramızı öreceğiz. 15. sıramızı. 15. sırada hiç artırma eksiltme yapmadan bir sıra boyunca düz öreceğiz. Son olarak hemen şimdi karşılıklı karşılıklı örerek birleştireceğim. Sık iğne ile birleştiriyorum. Şöyle karşılıklı.
Bu işlemi daha önceki videomda kelebek çıngırakta, onun kanatlarında da yapmıştık. Evet. Şimdi hemen bunu birleştirdim. Şu şekilde şuraya da sabitleyelim. Kulağımız hazır. Bundan 2 adet öreceğiz. Ve bu sevimli tavşanımızın kafasına dikeceğiz. Evet, şimdi hemen kulaklarımızı kafa bölümüne sabitleyelim. Şuradan bir kere daha geçeyim ben. Evet. Şöyle göz kararı orantılayıp 1, 2, 3, dördüncüye, dördüncü sıra bakalım. Şöyle. Evet, öne doğru 1, 2, 3, 4. Şu şekilde hemen dikelim. Bir kulağın ilmeğinden bir beyazın ilmeğinden alarak kulağımızı sabitleyelim şimdi hemen. Şöyle tutalım. Herhangi bir dikiş izi olmadan bu şekilde sabitledik. Diğer kulağımızı da hemen aynı şekilde sabitleyelim. Bunu iyice sıkılamak istiyorum. Çünkü çocuklar çekerken belki çıkabilir. Bunu tamamen önlemek adına çokça dikiyorum.
Evet, kulaklarımızı sabitledik. Şimdi hemen burun işlemesine geçeceğim. Şöyle gözlerden iki sık iğne kenardan aşağı iniyorum bakın. 1 2 şu şekilde. Tabii bu arkadan geçecektim. Şöyle bir üçgen oluşturacağız. Yine aynı yerden çıkıyorum. Şu şekilde üçgenimizin içine dolduralım. Bu şekilde içini doldurarak burnumuzu tamamlayalım.
Daha sonra şöyle tam ortasına gelecek şekilde iki sık iğne boşluk bırakarak aşağı doğru böyle bir şöyle herhangi bir yerden çıkarak burun işlememizi de tamamlamış olduk. Göz işlemesini anlatmayacağım çünkü daha önceki videomda, kelebek çıngırak videomda onu yapmıştım. Evet, sevimli tavşanımızın kafa bölümü göz işlemesini de yaparsak bitmiş olacak. Şu ipi de hemen çekelim. Evet. Bir sonraki videoda yaka kısmını anlatacağım. Kurdelasını yapacağız. Şimdilik hoşça kalın.